Ben Berzan. Bir saniye şunu kapayım. Merhaba arkadaşlar, ben Berzan. Bugün sizlerle beraber Minecraft Mine İmator rehberinin yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. İlk bölümüne hoş geldiniz diyorum. Ve bugün Mine İmator'u kullanmayı öğreneceğiz. Şimdi çoğu kişi bilmiyor. Dur şunu sileyim. Öncelikle bölüm bir olduğu için kısa biraz olur, olabilir. Şimdi Mine İmator'u açtık değil mi? Böyle bir şey karşımıza çıkıyor. Ben Mine İmator'un linkini aşağıda atacağım. Şimdi burada A D D var. Buna basıyoruz ve karakter mesela Steve böyle. Item bilirsiniz. Blok, bunu da bilirsiniz. Special blok ne oluyor? O açılabilen bir chest. Mesela şöyle bir normal blok olarak aldığınız chest açılmaz. Ama special bloktaki chest açılır. Böyle açabilirsiniz filan. Sonra bir de Siceni var. Bu ya yapıtlar filan secemit olayı. Dur bir tane rastgele. İşte böyle bir şeymiş. Dungeon Secemit. O güzel oldu. Evet. Başka bir de şu light var ama bu bir işinize yaramaz. Bu kullanamazsınız gerçekten. Çok karmaşık bir şey. Ben bile kullanamıyorum. Şimdi bu bölümde diğerlerini anlatmayacağım. Bu bölümde bize sadece Steve lazım. Şimdi mesela al dedik buradan. Steve'imizi seçtik. Öncelikle genelde seçtiğimizde böyle verir bize. Böyle hiçbir şey olmaz. Burada position vardır. Ona basarız ve aşağıda da rotation vardır ve bunlar karşımıza çıkar. Bunlarla Steve'i hareket ettirebilirsiniz bu şekil. Evet, şöyle bu bölümde sadece resim yapmayı göstereceğim size. Şimdi Steve'in şapkası yoktur. Bunu söyleyeyim yani, yoktur. Her neyse. Şimdi Steve'in kolunu seçtik. Bu şey, bu şekil kolunu. Bunu da bu şekil yapalım o zaman. Şöyle kaldırabilirsiniz. Şimdi burada bending diye bir şey var. Bending. Bu Steve'in kolunu bükme. <coughs> Bir saniye. <coughs> Evet, geldim arkadaşlar. Bu bending işte böyle Steve'in kolunu görebiliyorsunuz. Falan filan böyle işte yapabilirsiniz. Burayı böyle yapabilirsiniz. Ve Steve'e böyle bir yüz sesiyle boşluğa bastığımızda da yürütür. Evet, şimdi ayaklarında da aynı biçim. Onda da bending olayı var. Şimdi aynı koşuyormuş gibi yapacağım. Şöyle.
Şimdi okuyoruz A D D item. Şimdi Steve'in eline diamond kılıç koyacağız iki tane. Şöyle. Tam bekle. Evet arkadaşlar, bir ara vereceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi şuradan şöyle biraz dikkat edeceğim. Ben şurayı şöyle indir. Şöyle. Şunu şöyle yap. Da bir saniye. Bunu da aynı kendi açısı gibi yamultacağım. Aynı elinin şekli gibi yani. Böyle biraz daha içine girmiş gibi oldu. Ha. Böyle iyi valla. Ha, böyle iyi. Tamam, ok diyoruz. Şimdi ya ne yaptın ya? Şimdi A D D buradan item diyelim ve buradan şunu alalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi bunun mantığı ne diyeceğiz? Ya bu taşıma çantası gibi şu şekil arkasında taşıyor yani. Onu da belli edelim. Steve'in ok diyoruz. A D D'ye item. Şimdi bu sefer de Steve'in eline yay vereceğiz ama şöyle olsun. Yok, normalde yay verelim. Onu da şöyle yapalım. Şöyle yana alalım bunu da. Yukarı yan. Evet arkadaşlar, şunu da. Evet böyle. Şimdi şunu biraz ya. Evet, ok diyoruz. Şimdi A D D diyoruz. Göstereceğim. Farz edelim bir item seçtiniz. Bak Yakut da varmış. Dur. Farz edelim Diamond'ı seçtiniz. Şimdi bu Diamond'ın böyle normal durmasını istemiyoruz biz. Nasıl dönecek bu? Şimdi şurada defans, dur bir saniye. Ya dur ya, o neredeydi? Heh.
Dur ya. Ha evet evet buldum. Şimdi Diamond burada normal şey gibi, aynı resim gibi ama üç D iteme bastığımızda bakın ne oluyor. Gerçek oyundaki gibi Diamond'a dönüştü ama bu niye bana doğru bakıyor hep? Her neyse. Bounce, dur o face kamerayı da kapat. Evet, Bounce bakın. Aynı gerçek Diamond gibi oyunda ama dönmüyor. Problem orada. Bunun dönmesi yok zaten. Mine İmator öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Şimdi A D D diyoruz. Special Block'u da anlatayım. Şimdi chest'imiz var. Her türlü chest olabiliyor bu. Mesela Steve'in arkasında böyle diamondlar falan açılmış. Aşağıda da eğer merak edenler varsa fotoğrafın linkini vereceğim arkadaşlar. Şunu şöyle yapıyoruz. Book diyoruz. Şimdi item diyoruz. Ama burada üç D itemimiz evet varmış. Diamond'ımızı seçiyoruz. Buraya getiriyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Yukarıya getiriyoruz. Böyle yapıyoruz. <laughs> Bu arada herkesin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Allah harçlıklarınızı bol etsin inşallah. Şöyle yapalım. Hatta chest'i de şöyle biraz kapatalım ki Diamond'a çarpmış gibi olsun. Tamam. Böyle yaptık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler, saygılar, sevgiler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.